Arkadaşlar, bugün soru cevap videosu yapacağım. <clears throat> Bir arkadaşım <clears throat> burada sormuştu soruyu. En sevdiğin renk siyah. Kaç yaşındasın? On. En sevdiğim oyun satranç. En sevdiğim K-pop grubu B T S. <clears throat> en, en sevdiğim saç stili açık. Sınıfta en, sınıfta en çok kimi seviyorsun? Kız olarak Berensu. Erkek olarak Bora. Bir de Ahmet Burak. Şurada da soru vardı. Adım Elif Neşe. <clears throat> Ankara'da yaşıyorum. on yaşındayım. Evet, seni seviyorum. Abonelerimi seviyorum. Takipçilerini para için mi seviyorsun? Hayır. Takipçilerimi takipçim olduğu için seviyorum. İnşallah onlar da beni seviyordur. Yaş on. Kaç, kaç kez cevapladım acaba? Ad Elif Neşe. Burç Koç. Başka soru yok herhalde. Abone olup like atmayı unutmayın. yüz abone olmamıza az kaldı. Göstereyim. Bugünlük bu kadardı. Hoşça kalın.